Ne yapıyorsunuz siz?
Ben kendim.
Biri bebeğini sallıyor. Biri kamyonunu sallıyor. Sallayın bakalım. Uçuyorlar.
Ben uçurmayacağım çünkü korkarım.
Değil mi? Korkuyor anneciğim. Yavaş yavaş sallansın.
Bu kadar sallıyorum.
Yavaş yavaş. Heh. Sallayın bakalım.
Ben burada yaparım.
Çok sallanmak istemişler. Bir de kaydırırsınız onları, tamam mı?
Buraya git. Ben kucağıma alacağım.
Çok da rüzgar var. Öyle mi kayacaksın? Tamam.
Çünkü ağlayabilir düşer.
Evet, ağlayabilir.
Düşer.
Çok doğru. Çok küçük çünkü.
Anne ama ben
Hadi bir de kaydırın. Hadi. Aa, kamyonun düşüyor. Hadi bir de kaydırın. Kazlar var. <laughs> Bir şey olmaz, ben de geliyorum. Çıkın oradan, gel. Bu taraftan mı çıkacaksınız? O ne? Nasıl çıkacağım? <laughs> Şuradan çıksanıza. Bir şey yok, bir şey yok.
Anne.
Kazlar kovalıyor. Çekilin. Kaydır bakalım Kuzey.
Anne.
Kaydır bakayım kamyonunu. Hoppala. Hop. Bana doğru geldi. <laughs> Sen de kaydın. Masal hadi bebeğini de sen kaydır. Nasıl çıkacağım bebeğinle anneciğim? Ben bebeğini alayım, dur. Çok da tatlı bebeği var Masal'ın da, bir bak. Bir bakalım. Çok güzel. Hadi kaysın bebeğin. Ama tek başına kayamayabilir. Sen onunla mı kayacaksın? Hadi kay.
Anne ben Mustafa, dur ben şöyle.
Oradan mı çıkacaksın?
Ben Mustafa.
Kamyonun düştü. Ne yapıyorsun? Bebek arkanda mı kalacak? Kucağına otursun.
Dur ben şöyle kaydedeceğim.
Neden ki?
Benim kamyon
Tamam, ben sana veririm. Ablam bebeğini bir kaydırsın. Aa, bebek tepe taklak. <laughs> Dur, kamyonunu da vereyim oğlum. Mikser. Al bakalım.
çok acıdı canım. Bakın sefer ben onunla kayacağım.
Evet.
Canı acıdı.
Canı acıdı değil mi? <laughs> Bir de atıyorsun. Bebek atılır mı? Ben size atıyor muyum öyle?
Ay yerde.
Dur, ben senin bebeğini vereceğim. Dur.
Ay bana.
Heh.
Ben ayağımı
Ben bebeğini vereceğim.
buraya çıksana.
Nasıl çıkayım?
Ben buraya. Hadi.
Nasıl koyayım? Dur.
Şimdi
Dur, bekle, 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 bekle. Bekle bakayım sana. Kay bebeğinle. Kay, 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 kay. Hoppa. Bebeğin işte mutlu oldu şimdi.
ben
Tamam, büyük olandan kayacaksın, anladım.
ama Ben bunu.
Tamam. Ben sana uzatacak mıyım yukarı?
Evet. Sana uzatacağım.
Hadi. Hadi ben de çıktım. Buradan mı tırmanacaksın?
Evet.
Hadi tırman.
Merdiven yok. Anne.
Tamam.
Kuzey. Sen çocuğu kaydırırsın, tamam mı?
Çocuğu da kaydıracakmışsın.
Kuzey'i kaydırsın.
Dur bekle.
Ben onun
Şu bacaklarını düzelt bebeğinin. Bebeğinin bacaklarını düzelt. Al bakalım mikseri.
şimdi bize verin. Bebeği de bana verin.
Tamam, bebeği de vereceğiz.
Ama dur.
Ablan düzeltti. Al bebeği de.
Aldım.
Aldın mı?
Dur.
Dur ablan aşağı gidecekmiş, öyle kaydır. Bekle. Ben de geleyim. Dur bekle Kuzey. Kaydırma anneciğim.
Gel. Yeni.
Şöyle kaykayın önüne geçelim bakalım.
Kayıyor.
Kaymıyor kaymıyor.
Dur.
Bebek seni bekliyoruz. Aa, kamyon. <laughs> Kamyon uçtu.
Bebeğim.
Ha, bebek de geldi.
<laughs>
Kuzey de geldi. <laughs> Ay.
Şimdi karanlık olandan kaydıracağım.
Bu ne hızlı kaymaktı.
Hadi karanlık oyunda.
Ne kadar hızlı kaymaktı bu böyle ya.
Kaydıracağım ben, kaydıracağım yine.
<laughs> Bir daha mı kayacaksınız?
Evet. Yine al. Yine yardım et.
Tamam, sen önce çık, sen önce çık. Ablan sana uzatsın onları o zaman. Dur Masal, önce kardeşin çıksın.
Bebeği eğlendiriyorum.
Ha, eğlendiriyorsun bebeği. Bırak arabanı Kuzey. Bırak arabanı.
Evde kaldık.
<laughs> Hadi çık bakalım. Dur kardeşin çıksın.
Şabazan minik bebek.
Çık bakalım. Ha.
Onu yukarıda aşağı fırlatalım.
Tamam dur. Şimdi ablanın bebeğini de al, kamyonu da al. Al bebeğini. Dikkat et ama düşmeyesin. Heh. Kamyonu da ver ablası. Şurada şurada.
Kuzey kaydırmadan önce beni bekle.
Sarkma, dikkat et. Tamam bekle. Bekle, biz kaydırağa gidelim.
Ama karanlık olana.
Hangisine? Buna değil mi?
Nafiye. Koş anne.
Maviye gel, evet bu sefer oradan.
Hayır koş.
Tamam bekle.
Bekliyorum.
Ben kay deyince, kaydır deyince.
Kaydır.
Hayır dur. Kaydır. Çekil Masal. Kamyon çok hızlı geliyor. Ah! <laughs> Ah!
Bebeği. Bu. Ama bebeği.
<laughs> Yüzüstü kaydı. <laughs>
Bebeğime ne yapıyorsun ya? Araba.
Arabam burada oğlum. Buraya fırladı.
Bebeğinin yüzü kanamış artık.
Hayır canım, niye kanasın? Bebek o. <laughs>
Çok yapmayın bebeğime bir şey.
Çok iyiydi. <laughs>
Bundan sonra çocuğunu ben kaydıracağım.
Öyle mi? Sen mi kaydıracaksın? Tamam olur.
O zaman
O zaman ata da binsin hadi. Heh. Hadi salla bakalım bebeğini. Ay düşmesin. <laughs> Gidiyor. Annesiyle binsin en iyisi. Evet, önüne oturt onu.
Anne bana ver.
Efendim.
Yine oraya kaydırmaya gideceğim ama sen koy.
Kuzey.
Ama lütfen çok güzel.
Tamam koyarım. Tamam ablam <laughs> bebeğiyle kay. Hadi bana bir hoşça kalın deyin. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Lütfen abone.